Sol topuğumuzda bugün tıp bilimlerinin aşil tendonu olarak adlandırdığı bir nokta vardır. Bunu hiç duydunuz mu? Omurga sadece fiziksel bir madde değil, bir iletişim ağıdır. Çok önemli bir iletişim ağıdır. Eğer duyarsızlaşır ya da tamamen kaybederseniz neyi kaybettiğinize dair en ufak bir fikriniz bile yok demektir. Omurgalarımız olağanüstü bir yapıdır. Onun sağlığını kaybederseniz sadece fiziksel bir uzvunuzu değil, aynı zamanda sisteminizin temel iletişim ağlarını da kaybedersiniz. Demek istediğim, omurga tek bir parçadan oluşmaz, birçok parçadan oluşan karmaşık bir düzenektir. Örneğin en önemlisi omurilik var. Her zaman dik bir konumda kalmalıdır. Eğer içerisindeki yapılar iç içe geçerse omurgadaki iletişim yeteneği büyük ölçüde kaybolur. Yoga Namaskar adıyla bilinen güneşi selamlama yogası başlı başına çok kolay ve tamamlayıcı bir süreçtir. Ayaklarınızı bir arada tutar ve squat pozisyonunda kalırsanız doğal bir enerji artışı gerçekleşir. Eğer ayaklarınızı bir arada tutabilirseniz squat pozisyonu en iyisidir. Ama bunu çoğu kimse yapamaz. İnsanların çok azı buna yeteneklidir. Şimdilik çok fazla enerjiye ihtiyacımız yok. Bir sonraki en iyi pozisyon ayaklarımızı omuzlarımızla aynı hizada tutmaktır. Bu hareketi 21 kez uygulayabilirsek ki 21 çok iyi rakamdır ama bunu yapamazsınız. 7 kez yapmakla başlayabilirsiniz. Yavaş yavaş yapmaya başlayarak 40 gün içerisinde 21 sayısına ulaşabilirsiniz. Eğer 21 sayısına ulaşır ve bunu düzenli olarak yaparsanız vücudunuzun işleyişinde olağanüstü farklar yaratacaksınız. Size şunu söyleyebilirim ki 21 yaşınıza geri döneceksiniz. Zekanızın keskinliğini artırmanın bir yolu varsa o da omurganızı gevşetmek ve harekete geçirmek için birkaç basit bir şey yapmaktır. Her zaman böyle ayaklarımı altıma alarak oturmuyorum. Sadece konuşma yaparken bu şekilde oturuyorum. Şimdi size bunun nedenini açıklayacağım. Öncelikle Siddhasana diye bir oturma pozisyonu var. Yoga'da başarılı poz diye adlandırılır. Bunun birçok şekli vardır ama en basit şekli budur. Sol topuğumuzda bugün adli tıp biliminin aşil adını verdiği bir nokta vardır. Uzun bir tendon, adını hiç duydunuz mu? Aşil tendonlarınızı kök çakralarınıza yani kuyruk sokumunuza yakın koyarsanız bu iki şey birbirine dokunursa içsel dünyanızda birçok şey temizlenir. Düşünceleriniz daha net, duygularınız daha dışa vurulmuş olur, etrafınızda olup bitenlere karşı algılarınız her zamankinden daha çok açılır.
Efsaneye göre Truva Savaşı'nda hayatını kaybeden ve yine efsaneye göre yarı tanrı kabul edilen Aşil, topuğundan bir okla vurulma sonucu ölmüştür. Aşil tendonu ismi de bu efsaneden türemiştir. Ayrıca Hindistan'da bu şekilde olan başka biri daha var. Krishna. Aslında anlatmaya çalıştığım tüm bu kişiler boğazlarından ya da kafalarından bir darbe alarak değil de çok daha profesyonel bir yöntem olan Aşil tendonlarından yaralanarak öldüler. Vücutta belirli bir enerji sistemi vardır. Aşil noktanız kök çakranızla temas halinde olacak şekilde oturduğunuzda herhangi bir kişi tarafından bozulamayacak bir denge oluşturursunuz. Hepinizin kendi görüşleri, fikirleri ve ideolojileri var. Kendi yaşam deneyimleriniz ve zihninize aldığınız izler gördüğünüz her şeyi etkiler. Örneğin bir kişiyi seviyorsun, diğerinden hoşlanmıyorsun, öbüründen nefret ediyorsun. İşte tüm bunlar o kişilere karşı kendini belirli bir tarafa ait hissettiğin içindir. Ama hayatı gerçekten tanımak ve anlamak istiyorsan en önemli şey herhangi bir tarafta yer almaman ve hayatının her alanına taze ve objektif bir şekilde bakabilmendir. İnsanların bunu idrak etmesi çok zordur. 30 yılı aşkın süredir benimle birlikte çalışan, birlikte çok zaman geçirdiğimiz birçok insan var. Ama onlar hakkında hala tek bir fikrim ve yargım yok. Sadece bir iş yapılması gerektiğinde onların yetkinliklerine bakarım o kadar ama hala bir fikrim yok. Şimdiye kadar fikir ve yargılarımın çoktan oluşmuş olması gerekirdi ama ben bunu yapmıyorum. Benim inancımda bu durum ruhsal bir sürecin özünü oluşturur. Biz her yaşama ayrı birer olasılık gibi bakarız. Olabilirlikle gerçeklik arasında elbette bir mesafe vardır. Bazıları o mesafeyi kat edecek cesarete ve kararlılığa sahip olacak, bazıları ise olamayacaktır. Ama her yaşam bir olasılıktır. Bu olasılık açık tutmak istiyorsanız asla kimse hakkında herhangi bir fikir oluşturmayın. İyi, kötü, çirkin, bu fikirleri siz oluşturmuyorsunuz. Sadece onlara bakıyorsunuz. Ben şuna bakıyorum, şu anda nasıllar? Çünkü dün nasıl oldukları beni ilgilendirmez. Yarın nasıl olacağı da. Ama şimdiki zamanda yarını somutlaştırarak yaratabilirsin. Bir binanın bugün başımıza yıkılması ya da uzun süre ayakta kalması temelde geometrik olarak ne kadar mükemmel olduğuna bağlıdır. Aynı şey beden içinde geçerlidir. Gezegen sistemi içinde, evren içinde, kısacası her şey içinde geçerlidir. Dünya gezegeni güneşin etrafında kendisine bağlı bir çelik kablo olduğu için değil, geometrinin mükemmelliği nedeniyle dönüyor. Küçük bir geometrik kusur olursa dünya sonsuza dek kaybolur ve bu bizim için de geçerlidir.
Temel geometrimizin dışına çıkarsak gideriz, bu çok net. Erken yaşta doğru geometrik bedeni geliştirmek için doğru şeyleri yapmamız özellikle önemlidir. O zaman hayatın içinden geçmek için yetkin hale gelebilirsiniz. Başlarına sadece iyi şeylerin gelmesi gerektiğini düşünen insanlar kesinlikle bu hayata uygun değillerdir. Çünkü zor durumların içinden keyifle çıkmayı bilmiyorsanız tüm olasılıklardan kaçınırsınız. Sırf biraz zorluktan kaçınmak istediğiniz için hayatın tüm büyük olasılıklarından kaçınacaksınız. Yalnızca geometrik olarak belirli bir uyum durumunda olduğunuzda o zaman ne olursa olsun her durumdan geçmeye istekli olursunuz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için lütfen birkaç saniye ayırarak abone olmayı ve bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklın gücü sizinle olsun.